Maruldan domatese, fasulyeden karnabahara kadar çok geniş bir yelpazede sofralarımıza ulaşan sebzeler tüm dünyada sağlıklı beslenmenin olmazsa olmazlarından. Peki lezzetleri ve içerdikleri vitaminlerle sofraların baş tacı olan sebzeler en çok hangi ülkelerde üretiliyor? Dünyanın en çok sebze üreten 10 ülkesi listemize gelin birlikte göz atalım. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün 2020 verilerine göre dünyanın en çok sebze üreten ülkeleri sıralamasında ilk 10'a girerek listemizin açılışını İspanya yapıyor. Akdeniz ikliminin etkisinde olan İspanya, yalnızca açık tarla üretimiyle değil, örtü altı sebze yetiştiriciliği ile de enler listesinde yer alıyor. Öyle ki İspanya yaklaşık 12,7 milyon tonluk sebze üretimiyle dünya sıralamasına girerken adeta Avrupa'yı da sebzeye doyuruyor. İspanya'da en çok domates üretiliyor. O kadar çok üretiliyor ki bu domatesleri nasıl tüketeceklerini bilmeyen İspanyollar bir tür domates savaşı olarak adlandırabileceğimiz La Tomatina yani domates festivalini keşfetmek zorunda kalmışlar. Tamam, tamam, kötü espri için özür dileriz. Listemizin 9. sırasına gelirken kuzeye doğru ilerliyor, Akdeniz'in ılıman ikliminden soğuk karasal iklime geçiş yapıyoruz. Şimdi Rusya'dayız. Rusya'da dünyanın ilk onuna girecek kadar sebze mi yetiştiriliyor diye şaşıranlar şaşırmaya devam edebilir. Tahıl, şeker pancarı ve ayçiçeği üretimiyle Dünya Süper Ligi'nin tozunu attıran Rusya, yalnız bu endüstriyel tarım ürünlerinde değil, sebze yetiştiriciliğinde de rekabetçi olmayı başarıyor. 14 milyon ton sebze üretilen Rusya'da başta karnabahar, havuç ve patates olmak üzere balkabağı, kabak ve salatalık da tarımı yapılan belli başlı ürünler arasında. Rusların o meşhur borş çorbasını neden icat ettiği belli oldu. Listenin 8. sırasında hangi ülke var dersiniz? Hadi size bir ipucu verelim. Bu ülkenin acı ile arası bir hayli iyi. Hatta Türkiye'nin isotuna 10 basan acılıkta biberlerin yetiştirildiği bir Kuzey Amerika ülkesindeyiz. Evet, bildiniz. 8. sıranın sahibi Meksika. Mısır bitkisinin ana vatanı olan, dünyanın ilk organik kahvesini yetiştiren ve acılı fasulyenin hastasıyız diyen Meksikalıları sadece filmlerdeki o meşhur kartellerinden tanıyorsanız bu sizin ayıbınız. Meksika son yıllarda hızla artan sebze üretimiyle de adından söz ettiriyor. Öyle ki Meksika her yıl ortalama 15,1 milyon ton sebze üretimiyle halkını vejetaryen yapmaya niyetli görünüyor. Sebze üretiminde başta fasulye, biber ve domates yetiştirilen ülkede tropik meyvelerin tarımı da yoğun olarak yapılıyor.
Listemizde üst sıralara doğru hızlı adımlarla ilerlerken karşımıza bak buna şaşırdım diyeceğiniz bir ülke çıkıyor. Batı Afrika ülkelerinden Nijerya, sebze üretiminde dünyanın 7. ülkesi olarak listemizde yıldız gibi parlıyor. Aynı zamanda dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri olan Nijerya, bu kalabalık nüfusu elbette ki tarıma dayalı ekonomisiyle doyuruyor. Nijerya'da yer fıstığı, pamuk, palmiye, sebze ve meyve türleri üretilen başlıca tarım ürünleri arasında yer alıyor. Afrika ülkeleri arasında domates üretiminde de lider konumunda olan Nijerya'da börülce de en çok yetiştirilen sebzelerden biri. Lafı fazla uzatmadan sen sus da rakamlar konuşsun diyelim ve Nijerya'da 15.7 milyon ton sebze üretildiğinin altını çizelim. Geldik listenin 6. sırasına. Binlerce yıllık tarımsal geçmişi, tarım alanında yaptıkları keşifler ve icatları ile tarih kitaplarına adını altın harflerle yazdırmayı başarmış bir ülke var sırada. Tahmin etmek hiç de zor değil. Mısır'dan bahsediyoruz elbette. Antik Mısırlıların icat ettikleri tarımsal araç gereçler, üretim metotları ve tarımı düzenlemek için keşfettikleri takvim yalnızca kendi coğrafyalarına değil, tüm dünya tarımına bir armağan niteliğinde. Alkışlar Mısır için. Tarımdaki başarısını tarihe gömmeyen Mısırlılar bugün de sebze üretimiyle antik atalarına göz kırpmaya devam ediyorlar. Mısır bugün 16.1 milyon ton sebze üretiyor. Domates, patates, soğan ve sarımsak Mısır'ın ürettiği başlıca sebzeler arasında yer alıyor. Videomuzu buraya kadar izleyip listemizin ilk yarısına gelenlerden küçük bir ricamız var. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ve işte listemizin top 5'ine gelmiş bulunmaktayız. Afrika'dan yola çıkıp soluğu bu kez Asya kıtasında alıyor, eşsiz kültürü, coğrafyası ve damak çatlatan sokak yemekleriyle uzak doğu severleri sıraya dizen Vietnam'a varıyoruz. Vietnam ve sokak lezzetlerinden bahsetmişken Büyük Üstad Anthony Bourdain babayı da anmadan geçmeyelim. Sen değil miydin ki Vietnam'ın en ücra köşelerinde eşsiz lezzetleri hunharca tadarken değme vejetaryen'i ekran başında hüngür hüngür ağlatan? Anthony'ye ruhun şad olsun diyor, Vietnam'ın meşhur eden o eşsiz yemeklerin kaynağının yalnızca deniz ürünlerinden gelmediğini belirtip ülkenin 17 milyon tonluk sebze üretimine dikkat çekmek istiyoruz. Bu üretim rakamları ile Güneydoğu Asya'nın sebze deposu olmayı başaran Vietnam'ın önünde eğiliyoruz. Dünyanın en çok sebze üreten 10 ülkesi listemizin 4. sırasında son derece tanıdık bir isim var. Hadi size bir dizeyle ipucu da verelim. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim.
Nazım Hikmet'i saygıyla anıyor ve Türkiye'nin alameti farikasına geçiyoruz. Malumunuz coğrafi ve iklim özellikleri ve tabii ki tarım alanında çalışan dinamik nüfusu ile Türkiye, dünyanın en çok sebze yetiştiren ülkelerinin ilk dördünde yer alıyor. Her ne kadar et sever bir millet gibi dursak da malum et fiyatlarından, biraz da annelerin sebze yemezsen hasta olursun baskılarından ötürü Türkiye'de üretilen sebzelerin hatırı sayılır bir kısmı iç pazarda tüketiliyor. Yıllara göre değişmekle birlikte FAO 2020 verilerine göre yaklaşık 26 milyon ton sebze üreten Türkiye'de domates, soğan, salatalık ve bilimum biber çeşitleri bol bol yetiştiriliyor. Geldik listenin ilk üçüne adını yazdıran isme. Dünyanın Big Brother'ı ABD'yi buralarda bir yerde görmemek olmazdı. Dev ekonomisi, teknoloji yatırımları, gelişmiş gıda endüstrisi ve bilişim alanındaki atılımları ile bir süper güç olmayı sürdüren ABD'nin tarımsal alanda dünyanın gerisinde olması düşünülemezdi. Birbirinden farklı coğrafya ve iklim özelliklerine sahip koca bir kıtaya yayılan ABD, bu farklılığını avantaja dönüştürüyor ve 33.1 milyon tonluk sebze üretimiyle listenin 3. sırasına pek de zorlanmadan yerleşiyor. Domates ve ıspanak gibi pek çok sebzenin üretimiyle dikkat çeken ABD'de obezite sorununun çözülememesi ise bu işte bir yanlış var dedirtiyor. Zaman bir çırpıda aktı ve geldik listemizin 2 numarasına. Karşımızda her anlamda vejetaryen bir ülke duruyor. Dini inançları gereği başta inek olmak üzere bazı hayvanları kutsal saydıkları için öldürmeyen ve yemeyen Hindistan halkı, vejetaryen nüfusun yoğun olduğu başlıca ülkeler arasında yer alıyor. Kalabalık nüfusun yanında elverişli tarımsal alanları ile sebze ve meyve tarımı için ideal bir ortam oluşan Hindistan'da FAO verilerine göre 141.2 milyon ton sebze üretiliyor. Başta bamya, patates, soğan, karnabahar ve lahana gibi sebzelerin yetiştirildiği Hindistan, tahıl üretiminde de dünya liderleri arasında. Ve işte listemizin zirvesindeyiz. Şampanyalar patlasın lütfen. Öncelikle size pirinç diyarı Çin'den merhaba diyoruz. Şaka bir yana son 10 yılda dünya ticaretinde ezberleri bozup batıya her alanda çalım atan ve eskileri tahtından eden Çin, yalnız çeltikte değil sebze üretiminde de mekanın sahibi geldi diyor. Son verilere göre 594 milyon ton sebze üretimi yaparak zirveye sıkıca tutunan Çin, patates, domates ve lahana başta olmak üzere çok geniş bir yelpazede sebze yetiştiriyor. Siz Çin'de mütemadiyen akrepti, yarasaydı, sıçandı yendiğini düşüne dururken, alemin kralı çoktan attı tencereye lahanayı, doğradı yanına turpunu, çiçek gibi yükledi multivitamini bünyesine. Dünyanın en çok sebze üreten 10 ülkesi listemizin sonuna geldik. Bu içeriğimiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, başka neleriniz var diye merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve zile tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tarlasera'da kalın.